BEŞİR Derneği Elazığ temsilcisi Burhanettin Aslan bu yılda ihtiyaç sahibi ailelere kurban eti dağıtmaya devam edeceklerini dile getirerek hayırseverlerin desteklerini beklediklerini söyledi. BEŞİR Derneği her yıl Kurban Bayramı'nda olduğu gibi bu yılda ihtiyaç sahibi ailelere kurban eti dağıtacak. BEŞİR Derneği tarafından vekaleten kurban kesim organizasyonunda kesimden paketlemeye kadar geçen işlemlerin anlatıldığı bir video paylaşıldı. Hazırlanan videolarda hayırseverlerin bağışıyla alınan kurbanlık hayvanlar öncelikle kontrolden geçiriliyor. Burada kurbanlıkların İslami şartlara uygunluğu ve veteriner kontrolleri yapılıyor. Ardından kesim işlemine geçiliyor.
Türkiye'nin çeşitli noktalarından temin ettiğimiz kurbanlıklarımız uzman ekiplerimiz tarafından seçildiler.
Daha sonra kurbanlıklar kayıt altına alınarak soğuk hava depolarında muhafaza ediliyor. Ardından parçalara ayrılarak paketlemesi yapılıyor.
Tartım işlemi tamamlanmış etlerimiz son dezenfektasyon işlemi yapıldıktan sonra soğuk hava depolarına dinlenmek üzere alınıyor.
BEŞİR Derneği Elazığ temsilcisi Burhanettin Aslan, bu yıl kurban dağıtımının daha çok deprem bölgesine yapılacağını dile getirerek hayırseverlere seslendi.
Bağışçılarımızın bize bağışlamış olduğu kurbanları ağırlıklı olarak mazlum coğrafyada bu senede deprem bölgesine ve değişik ihtiyaç sahiplerine ve Kur'an kurslarına göndermek gibi bir çalışmamız elhamdülillah devam edecektir. Bu yılda inşallah kurbanlarınıza talibiz. Bu yıl yurt içi ve yurt dışı kurbanlar 5000 liradır. Anlaşmalı 6 bankayla anlaşmalı kredi kartlarına 4 taksit olarak kolaylıkla sağlıyoruz elhamdülillah. Bağışçıların inşallah hayırlarına vesile olmaya inşallah gayret edeceğiz. Kurban bağışlarınıza talibiz.